Gün batımında Enes ve Burak terk edilmiş demiryolu hattında yürürken paslı, yosunlu eski bir kutu bulurlar. Kutunun kapağında "Sessizliğin içinde anahtar saklıdır" yazısı onları bir gizeme çağırır. Kutuyu açtıklarında içinde fısıltı ormanını gösteren yıpranmış eski bir harita bulurlar. Harita, yedi meşe çevresine giden yolu gösterir, ikisi de heyecanla ormana doğru yola çıkar. Fısıltı ormanının derinliklerinde ikili eski ağaçların arasında gizemli fısıltılar duyar. Bir anda kaybolmuş gibi hissederler ama haritanın rehberliğine inanmaya karar verirler. Sonunda haritada işaretli olan yedi meşe çevresine ulaşırlar. Çemberin ortasında haritada gösterilen küçük, oyma bir tahta anahtar bulurlar. Anahtar, onlara sessizliğin ve doğaya saygının önemini fısıldayan eski bir bilgelik getirir. Böylece maceraları sona erer ama kalplerinde doğanın sırlarına dair yeni bir saygı uyanır.